Bugün İstanbul çok Milliyetçi Hareket Partisi'nin Esenyurt ilçesinin Fatih Mahallesi'ndeki seçim irtibat bürosu açılış esnasında menfur bir saldırıya uğramıştır. İnşallah bu saldırının devamı ya da bu saldırılarla ilgili sağduyudan yoksun bir yapı inşallah yoktur. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak itidalli davranmaya çalışıyoruz. Ama emniyetin bu kadar kalabalık bir grupla Milliyetçi Hareket Partisi'ne yapılan bir saldırıyı bir gün içerisinde çözmesi gerekir. Türkiye'de bu kadar dinlemelerin, bu kadar emniyetin her noktaya kadar tespit edebildiği bir yerde şu ana kadar bile bir sürü şeyin çözülmüş olması gerekirdi. Aradan 3 saatten fazla bir zaman geçmiştir. Acil olarak emniyetin bu konuda hassasiyet göstermesi, çünkü 2 tane yaralımız silahla, 4 tanesi bıçak ve taşla yaralanmıştır. Bir tanesinin durumu son derece ağırdır. Türkiye maalesef zor şartlardan geçmektedir. Sorumluluğumuz gereği biz bütün arkadaşlarımıza itidal tavsiye ediyoruz. Bunun yarın bir kardeş kavgasına dönüşmemesi adına hükümetin bu olaya bir değil 10 katı ehemmiyet göstermesi ve bu olayın acil faillerinin tespit edilerek bu kardeş kanının akıtılması adına bir provokasyonun çok hızlı önlenmesi gerekir. Dilerim.